Arkadaşlar videomun devamı part ikiyi getiriyorum. Evet. Başlayalım şimdi yapmaya. Koyayım. Part ikiyi getirdim. Arkadaşlar. Dua edin ki part ikiyi getirdim, getirmeseydim derdiniz ki abi abi part ikiyi getirmedin. Bana bir abone atın buradan. Ben bekliyorum. Aynı gün aynı saatte atın. <laughs> Abilerim Beşiktaşlı Fenerbahçe oyuncuları gördüğümde ağzıma sıçacak. Oo ben ne yapıyorum? Daha ben ne yapıyorum? Hmm. Seko. Bana arkadaşlar Seko deyin. Seko Seko. Beko. Ronaldo Nazario geç. Ya oğlum çok iyi karakterler var ama hepsi de efsane. Bu da efsane. <coughs> Lan üç tane mi Muslera var? Ben saymadan Mus Musleralar ortama geçti. Oha Maradona. doksan dokuzluk. Var, var mı lan? Kartlar nerede? Geçin şuraya. Kız mı lan? Gitmiş. Heh, Allah'tan bir tane elmas kart. Wow wow. Uçmayın. Kartlar sizi özlerim bakın. Uçmayın. Ben bunlar için bir yılımı harcadım. Şaka şaka. İki ay be. Roberto Carlos bu şimdi söyleyeyim. Insigne. Berb Alex geç. Messi. Mame. Richarlison. Arkadaşlar bir abonenizi alırım. Abone atıp linki beğenin. Zilleri de çalın. Zil. Aa, burada bir tane Roshi var. Arkadaşlar elmas kartlar bitmek üzere. Çok saçma. Bir varmış bir yokmuş. Bitmiş. Çok iyi bir hikayeydi. Bunu beğenenler like atsın. Bir varmış bir yokmuş bitmiş. Bunu beğenenler videoya like atsın. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, çok iyi. Elmas kartlar galiba bitti. Evet. Elmas kartlar bitti. Dua edin arkadaşlar. Bitmemiş. Çok çok iyi, bitmemiş. <coughs> Oğlum bende kaç tane Torreira var? Uf, Pele'ye bak ya. Rashford. Gnabry. Messi. Gmin. Nasıl bir isim anlamadım. Ya galiba bitti arkadaşlar. Evet, bitmiş. Efsanevi kartlara geçmiyoruz. Bir tane daha kalmış. Efsanevi kartlara geçiyoruz. Maradona. En önde Maradona. Sonra Pele. Ya da yok ya. Sıralayayım ben şunları. Abi şu elmas kart sayısına bak. Öyle elmas kart sayısı mı var chat? Devam. Devam ki. Oğlum burada varmış ya lan. Pele. Pele koy. Ronaldinho. Francesco. Bu kimmiş? Bu kim lan? Smica. Roberto Carlos. Modric. Ronaldinho. Zidane. Kaka. Smica. Carlos. Rivaldo. Henry. Eto. Henry. Shevchenko. Yani Kaka. Oğlum elmas kart olmuş. Ronaldo. Ronaldinho. Beckham. Beckham. Oğlum elmas kartlar dolu lan. Cantona. <coughs> Pele. Tamam, efsanevi kartlar bu kadarmış. Ki bu kadar efsanevi kart olmaması lazım. Neyse ben efsaneviye dahil ettiklerimi koyayım. Ne bak burada varmış. Varmış buralarda. Zaten. Cannavaro, Gökhan Zan, Ronaldo Nazario, Beckham. O varmış lan. Zidane.
Var mı? Agüero. Oğlum bir sürü çıktı lan. Altın kartlar şimdi. Oo bak elmas kart. Evet, beğenin. Videoyu beğenmeyenler izlemez. Boş geçsin. Duydunuz mu beni? Arkadaşlar, yoldaşlar. Şimdi değerli kartlar, platinler. Yani gümüş kartlar. Gümüş. Bu holo kart. Holo kartları koyayım. Koyayım. Değerli kartları da koyuyoruz. Ve ne kaldı? Nostaljik ve gümüş kart. Zaten dört gümüş, bir tane de nostaljik. Gümüş. Nostaljik. Arkadaşlar ilk önce hangisini koymamı yorumlara yazın. Ben efsanevileri koyuyorum. Ben efsanevileri sonra elmasları koyacağım. Elmasları. Elmas kartları koyayım. Elim sığmıyor ki. Çoklu. Arkadaşlar yardım bekliyorum ben ya. Ben yardım bekliyorum. Yardım bekliyorum. Ölmek üzereyim. En arkaya koy. Arkadaşlar şunu sığdırıp birinize verebilirim. Arkadaşlar ödülü kazanan kişilere bütün kartları vereceğim. Link bırakacağım aşağıya. Bırakmayı da bilirim. Ben bu kartlar için çok uğraştım. Neyse. Konumuz bu değil. Şimdi bizim koyayım bu kart ağzını. Kartın içinden geçmişti. Poşetime koyuyorum. Özenli ellerle bak. Özenli ellerle. Aferin, bu, bu kadar kart şu küçücük deliğe sığacak. Gir lan. Evet arkadaşlar, soktuk. Sokmayı başardık arkadaşlar. Aferin lan bize. Sokmayı başardık. Bugün sokmayı başarıyoruz be.
Birazcık daha yaralı. Dedim ki kartlar düştü. Allah benim belamı versin. Diyorum ki hala düşüyor. Allah benim belamı vermesin oğlum. Aç şunu. Çağrı çağrı. Gir içeri. Arkadaşlar sokmayı galiba başardık. Evet arkadaşlar, sokmayı başarmışız. Alın bunu yiyin. Alın yiyin. Bugünkü videomuzun da bir sonuna daha geldik. Ve alın şu kartları yiyin.